Merhaba, Yasemin'in Leziz Yemekler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle fırında tavuk şiş yapacağız. Hem tadı çok güzel hem de çok kolay. Sosu için yarım çay bardağı zeytinyağı, bir yemek kaşığı domates salçası, bir diş sarımsak ekliyorum. iki yemek kaşığı yoğurdumu ekledim hanımlar. Baharatlarım tuz, karabiber, nane, kırmızı toz biber ve kırmızı pul biberimi ekledim, karıştırdım. Ardından tavuğumu ekliyorum hanımlar. İyice bir karıştırıp tavuğu ben on beş dakika buzdolabında bekletiyorum hanımlar, haberiniz olsun. Sebze olarak ben kırmızı kapya biber, yeşil biber, domates ve soğan tercih ettim birer tane. Aralarına koymak için siz sade de yapabilirsiniz. İnce şişlere geçirip fırına atacağım. yüz seksen derecede pişiriyorum ben. Yar-, önceden ısıtılmış yüz seksen derecede. Yarım saat kızartacağım tavuklarımı. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Ve hazır fırına gidecek tavuklarım. Yemeğimin son hali şöyle. Afiyet olsun.